Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli dostlarım, bahçeye kurulumunu yapmış olduğum e, alternatörümün akü voltajını kontrol edecek olan cihazım budur arkadaşlar. Buna bakınız, şu sarı kablolarla alternatörden üç faz giriş veriyoruz. Hemen yanında şurada siyah ve kırmızı olarak akü girişimizi veriyoruz. Akü girişimizi verdiğimizde buradaki akü şarj voltajımız devreye giriyor arkadaşlar. Şuradaki şeffaf görmüş olduğunuz bunlar da yine devreye girmiş oluyor. Artı aküler fazla dolum yaptığı zaman da buradaki e, rezistans tipli damp deniyor bunlara. Bunlar akü dolduğu zaman direkt alternatör motoru frenliyor arkadaşlar. Ve o şekilde akülerimizi hem e, zarardan korumuş oluyoruz, hem de akülerimizi rahatlıkla doldurmuş oluyoruz arkadaşlar. Bakınız, bir fanımız burada çalışmakta. Bir fanımız da bu kısımda çalışmakta. Aynı zamanda da içini soğutmak için arkadaşlar e, bu şekilde soğutucu olarak da iki tane fan konulmuş içerisine. Gayet güzel bir şekilde. Evet. Şu da kapağımız arkadaşlar. Buradan kapatıyoruz. Kapattığımız zaman da şuradan akü voltajımızı kontrol edebiliyoruz. Şuralardan da yine diğer şeffaf olan bölümleri izleyebiliyoruz arkadaşlar. Bu da böyle bir cihaz. Bunu ben Antalya'dan e, Ziya Güney'i kardeşimizden siparişten getirttirmiştim. Aynı zamanda e, e, buna elektrik verecek olan alternatörü, yani elektrikli bisiklet tekerleğinden yapılmış, motorundan yapılmış alternatörü de yine aynı olan, aynı kardeşimiz olan Ziya Güney kardeşimizden almıştım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi e, bunu da inşallah Allah nasip kısmet ederse şu tip bir tane motor bulabilirsem e, bu görmüş olduğunuz gibi Koşu bandı motorudur arkadaşlar. Buna bir tane kasnak yaptıracağım. Yani bu tip bir motora kasnak yaptıracağım. Alternatörü onunla çevireceğim. Bunun da bununla da düşük voltaj, akü voltajıyla bunu çevirmiştim. Sizlere göstermiştim. İnşallah böyle bir tane bulabilirsem, hurdacılardan falan denk gelirsem, çünkü yenileri çok pahalı arkadaşlar. Benim eh, bütçemi aşıyor. Yani o kadar da değil ama yine de bütçeme zarar veriyor diyebilirim. En ucuzu yedi yüz elli ile beş yüz lira arası. Bunlar üç bin, dört bin gibi daha da yüksek fiyatlarla satılıyor piyasada arkadaşlar. Yani internet üzerinden baktım. Ama o kadar para vermeme gerek yok. Ben bunu da yine hurdadan, hurdacıdan almıştım. Gayet de güzel iş görüyor. Bu hem elektrik üretiyor hem de D C voltajı, yani akü voltajıyla dönüyor arkadaşlar. Onun için e, bu tip bir tane motor e, siparişi vermeyi, yani daha doğrusu sipariş vermiyorum da elektrikçi bir arkadaşıma söyledim. Hurdacılardan denk gelirse alacak bana. İkinci ellere bakıyorum. İkinci eller bile beş yüz ile yedi yüz lira arasında fiyatları değişiyor arkadaşlar. sekiz yüz elli, dokuz yüz, bin, bin iki yüz gibi fiyat koymuşlar. Bunlar da dediğim gibi gereksiz masraf oluyor. Ama e, randıman alırsam tabii gereksiz olmayacak inşallah, ama şu anda tam randıman alabilir miyim, alabilmez miyim? Onun hesabını yapmaktayım ama e, randıman alacağıma inanaraktan bu işe koyuldum. İnşallah başarılı olurum diyorum. Yine e, şunu tekrarlıyorum sizler için. Bakınız şurada bir adet devir dimmerim var arkadaşlar. Burada bağlı bir tane çamaşır makinesi motorum var. Burada az önce göstermiş olduğum koşu bandı motorum var. Bunu buradan Bismillahirrahmanirrahim deyip açtığımda burada lambamız yanıyor arkadaşlar. Şuradan da devrini ayarlamak için devir dimmerimizi kullanarak ne yapıyoruz? Motorumuzu döndürüyoruz. İstediğimiz hızda döndürebiliyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Daha da hızlandırabilirim. Ne kadar çok açarsam o kadar hızlı dönüyor. Biraz da gürültü yapıyor tabii ki. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Evet. Bu da böyle arkadaşlar.
Bunlarla da uğraştım zamanında. Bu kurulumu da bozmak istemediğim için bakınız, çalışır vaziyette bir çamaşır makinesi motorum da şu kısımda var arkadaşlar. Onun da yine burada devir dimleri var. Buradan Bismillahirrahmanirrahim deyip açıyorum. Hemen şurada devir düğmesi var ön tarafında. Oradan açtığım zaman da bu motorum da çalışıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ayrıca bir çamaşır makinesi motorum da burada mevcut. Ee, bu herhangi bir iş görmüyor şu anda. Boşta, yedekte duruyor arkadaşlar. Bunun haricinde yine sizlere gösterebileceğim yedekte duran bir çamaşır makinesi motorum da burada var, çalışır vaziyette. Ee, bu motorlar da hem ileri hem geri, yani hem ters hem düz dönebiliyor arkadaşlar. Bunları da aküyle, hem aküyle hem de iki yüz yirmi volt elektrikle çalıştırabiliyorum. Bunun da bilgisini vermek istedim sizlere. Ayrıca şu görmüş olduğunuz Makedonyalı bir tane benim komşum, arkadaşım vardı, Hüseyin Saray isminde. Onun motosikletinden e, bozuk diyerekten söküp hurdaya atmış olduğu marş motoruydu bu arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde e, aküyle direkt şekilde çalıştırabiliyorum. Burada yine bir tane daha motorum var. Bakınız. Bu motorumla da bazı deneyler yapmıştım. Bu da arkadaşlar scooter motoru. iki bin altı yüz ramp diyor. Ee, nasılmış? altı nokta sıfır amper diyor. Yani altı amper. beş yüz bölü iki bin iki yüz on dokuz ee, ne diyor burada? elli üç bin altı yüz yirmi iki bin altı yüz ramp göstermiştik, söylemiştik. Yine bu da arkadaşlar on iki volt düşük ceryandan, yani akü voltajıyla çalışmakta. Bundan da bilgi vermek istedim sizlere. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda bu olsun sizler için. Evet, bilgi amaçlı. Yoksa ki e, övünmek gibi falan herhangi bir düşüncem, fikrim yok arkadaşlar. Sadece elimde olan, mevcut olan e, malzemeleri sizlerle paylaşmak istedim.
İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar her zaman olduğu gibi yine üzerimde unutkanlık var. Kusura bakmayın. Şu cihazı sizlere tanıtırken şunların akü şarj koruma ile ilgili olan kablolar olduğunu söylemiştim. Bu da yine aynı cihaza giden e, sigortadan giriş ve çıkış yapan, e, pardon akülerden giriş ve çıkış yapan sigortaların böyle kapalı, bu şekilde açık oluyor. Şu da arkadaşlar yine şu üçlü olan da şu alternatörden gelecek olan üç faz elektriğin giriş ve çıkışları sigortası arkadaş arkadaşlar. Bu da böyle. Bunu da sizlerle yeniden paylaşmak istedim. Hakkınızı helal edin. Tekrar iyi seyirler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.